288 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. Öncelikle bölme çubuğunu çizelim ve sol üst köşesine 288 sayısını yazalım. 288 sayısını asal çarpanlarına ayırırken en küçük asal sayı olan 2 ile bölünüp bölünemediğine bakarak çarpanlara ayırma işlemine başlıyoruz. 288 sayısı 2 ile bölünebilir mi?
Evet, bölünür, sonuç 144'tür.
144 sayısı 2 ile bölünebilir mi?
Bölünebilir, sonuç 72'ye eşittir.
72 sayısı 2 ile bölünebilir mi?
Evet, bölünür, sonuç 36 olur.
36 sayısı 2 ile bölünebilir mi?
Evet, bölünür, sonuç 18 olur.
18 sayısı 2 ile bölünebilir mi?
Bölünebilir, sonuç 9'a eşittir.
9 sayısı 2 ile bölünebilir mi?
9 sayısı 2 ile kalansız bölünemez.
2'den sonra gelen asal sayı 3 olduğundan 9'un 3'e bölünüp bölünemediğini kontrol edelim. 9 sayısı 3 ile bölünebilir mi?
Bölünebilir, sonuç 3 olur.
3 sayısı 3'e tam bölünür, sonuç 1'e eşit olur. Bölme çubuğunun sağ tarafındaki sayıları çarpım şeklinde yazdığımızda, 288 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış şeklini yazmış oluruz. Ya da bu kısımdaki sayılar da üslü biçimde yazılabilir. 5 tane 2 ve 2 tane 3 çarpım konumunda olduğundan 288 eşittir 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 2 şeklinde asal çarpanlarına ayrılabilir.
Konuyla ilgili testler, soru çözümleri, interaktif etkinlikler, deneme sınavları ve daha fazlası için Morpa Kampüs'e üye olun. Bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutma.